Ay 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 ay.
Önce korktu,
Kaç para verdin sana bu?
sonra kızdı. Kafası çok ama çok karıştı.
Diyorum ama ısrar etmeyelim, ısrar etmeyelim.
Gelini neden sinirlendirdi?
bin üç yüz yirmi dört doğumlu İsmailoğlu Hacı Hakkı Kasımay.
Hemen şimdi.
Ben ve ekip arkadaşlarım sizler için Karadeniz'i karış karış dolaştık. Bakın sizler için neler neler hazırladık.
Şalpazarı'nda ilginç bir yarışmanın ortasında buluyoruz kendimizi. Ah, bu renk cümbüşünün seyrine nasıl doyum olunur?
Dağlarında kar olsaydım, gelin sana yar olsaydım, da çiçeğim yaban gülüm, dalında bülbül olsaydım.
Ablalar heyecanla sonucu bekliyor. Kim birinci olacak dersiniz?
Dereceye girenler belli oldu sevgili izleyiciler. İşte yarışmanın üçüncüsü on yedi numarayla isim neydi? Fatma. Ve yarışmanın ikincisi isim neydi hocam? Safiye Bayraktar. Safiye Bayraktar yarışmanın ikincisi oldu.
Sanmayın sadece kıyafetler önemli. Kızların güzelliği, zarifliği de jüriyi etkiliyormuş. E ikinci belli de birinci kim?
Ve işte yarışmanın birincisi geliyor yedi numarayla hanımefendi. Görüyorsunuz boğazlarında hep altın takılar dolu.
iki, üç, dört, gözler şampiyon. Bir, iki, üç, dört, saçlar şampiyon maşallah.
Jürinin özel ödülü Çeplilerde beş yüz yıldır çizgisini hiç kaybetmeyen kına kıyafetine gidiyor. Bakın nasıl da güzel.
Güneşin yerdeki hali, ona sorsam fıstık gibi yani, delirtiyor beni hep bu hali, of anam.
Yarışma bitti bitmesine de itirazlar sürüyor. Hayrola bacım, çok kızmışa benziyorsun.
Benden kötü olan kızlara seçtiler. Baksana dünya gibi güzelim ben bak. Ne güzel horon yapayım burada. Utandım artık git.
Niye utanıyorsun ben yanına gelince? Niye utanıyorsun ben yanına gelince?
Dağın aynasıdır duman dağın yasıdır, dağın aynasıdır duman dağın yasıdır. Karadeniz güzeli başımın belasıdır. Karadeniz güzeli başımın belasıdır.
Aa, alyansım nerede?
Nadide Sultan bırak şimdi alyansı. Düğüne gidiyoruz, düğüne.
Hoş geldiniz düğüne, bakın damat geline. Hoş geldiniz düğüne, bakın damat Geline. Aman nazar değmesin, aman nazar değmesin düğünümüze.
Şimdi sevgili izleyiciler, Nadide Hanım Şalpazarı'na geldi ve burada e, damat beyi müthiş bir sürpriz bekliyor.
Evet.
Eskilerin falan varmış herhalde, tamir olacak bir şeyler.
Evet, sözü vardı.
Hı.
Şimdi görecek bakalım. Şimdi kalkıyorsun yerinden, içeriye geçiyorsun, bu televizyonu topluyorsun. Yoksa evlilik mevlilik unut. Kaç yaşındasın?
kırk.
Kaç?
kırk.
Ne kırkı be? Gerçekten mi? Kaç?
kırk beş.
kırk beş. Gerçekten mi? Aa, yirmi yirmi beş gösteriyor. Ben de küçük evleniyorsun diyecektim.
Gelin hanım kaç yaşındasınız?
kırk beş yaşındayım.
Helal olsun sana ya.
Ciddi mi?
Gel buraya gel, tebrik edeyim gel.
Teşekkür ederim.
Süper. Kaç yaşında çocuk aldın? Dur bakayım. Kocan kaç yaşında?
yirmi beş.
Oh diyoruz sayın seyirciler. Böyle bir güzellik olamaz. Müthiş bir şey. Bütün hanımlara örnek olsun. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni çok küçük evlendiğini tahmin ederek sordum kaç yaşındasın diye. Süpersin.
Ben de şaka yaptım zaten.
<laughs> Ben de yedim zaten. <laughs>
Şaka gibi, şaka gibi, aldatıldım şaka gibi.
Damat bey televizyonu yapmış yalnız, evini, evinize göndermiş.
Yaptın mı? Gönderdin. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Adrese gitti mi?
Nadide Sultan İstanbul yazdık mı yetiyor herhalde.
Bir dakika bir dakika bir dakika, ne yazdın mı?
Ay canım benim.
Nadide Sultan İstanbul yazdık mı yetiyor herhalde.
Yetti diyorsun ya.
Yeter.
Sen Nadide Sultan Dünya yaz, o bile yeter. <laughs>
Vay.
E şöyle güzel bir türküyü hak etmediler mi Nadide Hanım?
Oy Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye, anan seni verir da bir babir asaya oy sevdum. Öyle mi? Niye?
Başka bir şarkı. Neşeli bir şarkı
Ah
Bir dakika bir
söyleyin.
canım, ne oldu?
dakika. Niye
Neşeli bir şarkı söyleyin. Lütfen.
ağlıyor musun onu söyleyince?
Evet. Neşeli bir şarkı söyleyin. <laughs>
Laf aramızda ne oldu gelin hanım?
Bir dakika.
Anneden ayrılınca öyle oluyordu.
Anneden ayrı mı?
Gelini ağlatmayalım o zaman. Haydi oynamaya.
Gitmişsin Avrupa'ya, almışsın bir araba. Gitmişsin Avrupa'ya, almışsın bir araba. Köyünde garibana, dönüyorsun merhaba. Mısırı kuruttum, ambarda duruttum. Moral çarık verdi, bunları unuttum, bunları unuttum.
Gelin kızın gönlünü aldığımıza göre doğru köye çalışmaya.
Bir bağlamış telli başına, zülüfleri düşmüş hilal kaşına. Henüz girmiş on On dört yaşın ardalı işveli köylü güzeli.
Ay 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 uçurum.
Bakın. Allah. Bakın.
Ay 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 ay.
Yükseklik korkusu var mı?
Var.
Evet, sınav başlıyor. Anadolu kadını beceriklidir. İnek sağmak onun için çocuk oyuncağıdır.
Önce inek sağmaya gidiyoruz.
Ben inek sağmayı bilmiyorum ki.
Anadolu kadını bir bulaşık yıkar. Ayna maazallah.
Beyaz sabunla yıkayacağız. Deterjan yok.
Yok mu deterjan?
Yok. Köyde deterjan ne arar kardeşim?
Sen idare etmesini de biliyorsun.
Bilirim herhalde, olmadı külle yıkayacaksın.
Ne?
Kül.
Ben Anadolu kadınıysam eğer, sen de tut Anadolu'nun yolunu.
Nadide Hanım, e bulaşıkta başarılısınız anladık da bu kıyafette sınav olmaz.
Sosyete kızı Suzan, yat kollarıma uzan. El alemde bize ne, gülüm var ise rızan.
Hepsinin yaptığı bir iş var. Sırtına bebek de bağlayacaksın, buraya topladıklarını atacaksın.
Akşama eve bey gelecek hatun.
Bir de ona yemek yapmak lazım.
Eee tabii.
Hatta yemekten önce ekmek de bakkaldan alamazsınız. Ekmek de yapmak lazım.
Oo Nadide Hanım, iyice havaya girdiniz. O zaman
Ana şu hamurun haline bakar mısın? Şu işkenceye bakar mısın? Gel gel bak gel bak.
Öğreniyordur. Yeni yapıyor, yeni öğreniyor, anca öğreniyor.
Neyi öğreniyor?
Anca öğreniyor.
Evlenmeyi biliyor ya.
Evlenecek, evlenme kolay.
Ne? Yarın çoluk çocuk ne yiyecek?
Çoluk çocuk öyle böyle alışacak.
Allah hakkı için.
Ya gel gel.
Ya çek sen elini hamurumdan, çek elini.
Şu, şu, gel bir dakika bak. Şu ne?
Bak sakın dokunma Necati, gebertirim.
Şu ne? Şu ne sevgili izleyiciler? Görüyor musun bak? Buyur bak.
Necati hamurumu bozdun.
Bu, bu, ya buyurun.
Necati. Ana ne yapıyorsun?
Evladım in aşağı.
İn aşağı in. Şş, düşeceğim bak, baban gelince söylerim.
Tabii.
<laughs>
Nadide Hanım siz bırakın yumurcağı da ekmek ne alemde?
İn çocuğum aşağıya.
Kurudum yeni gelin misali gibi, kurudum senin elinde savrulurum. Gün olur bana yeminler ettiğini, bütün dünyaya haykırırım.
Herkes ekrandan <laughs> ne oldu? Bak buyur buyur. Ne?
Yanmış altı.
<laughs> Gördün mü? Çocuk beğenmiyor ya çocuk.
Seni gibi yaramaz yaralarım sarmaz, seni gibi vurdum duymaz.
Ee, tüm gün çalıştı Nadide Sultan. Kolay mı Anadolu kadını olmak? Biraz da keyif sürmek lazım.
Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu zafer senin. Yüreğine Sağlık, yalan dünyada tek safirim.
Şimdi de kameralarımızı Vakfıkebir'e çeviriyoruz. Vakfıkebir'e bağlı Fethiye köyünde herkes uzun yaşıyor. Neden mi?
Ne yedin, ne içtin, ne nasıl beslendin?
Nasıl besledim? Ayranla bile lahana yemeği. Beslendiğim
Ayranla lahana yemeği.
Ayran lahana.
Şeyim yok ama taş gibiyim, en çok adamdan adam gibiyim. Hesapla kitapla işim olmaz, hain değil insan gibiyim.
yüz beşlik Hakkı dedemiz her gün dağ bayır dolaşıyor. E temiz hava, bol güneş.
Ot gene ayran aldı.
Çalışıyorsun bu yaşta.
Fasulye diktik.
Fasulye diktin.
bin dokuz yüz yirmi dörtte askerlik görevini yapan dede muhabirimizi sınavdan geçirmez mi? Eyvah eyvah.
Yok, makarasması kaç parçadır?
Aa, tüfeğin mekanizması kaç parçadır Tamer? Askerlik yaptın mı sen? Üç parça diyor.
Ya üç parça olur mu?
Kaç parça?
Yedi parça.
Nasıl, say bakalım.
İğne, iğne, iğne somunu, tırnak, horoz, emniyet, turku kolu düğmesi ve kapağı.
Ah dede, vah dede, sen neymişsin sen? Dillere düştüm senin yüzünden.
Ve asırlık çınarlardan işte kemençe düellosu.
Ulan Kasımoğlu da yer misin makarna? Seni kızlar görende bulaşır şalvarına da bulaşır.
Al aşağı aşağı kurdu yediklerini, cebimde saklayırım yavrum dediklerini.
Doyumsuz güzellikteki Karadeniz'e Vakfıkebir Gençlik Şöleni'nden derlediğimiz görüntülerle veda ediyoruz. Katkılarından dolayı Vakfıkebir Belediye Başkanı Hayri Birinci'ye, İş adamı Ali Bayram, Aydın Gündoğdu ve Erol Hürfikir'e teşekkür ediyoruz.
Bir yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsak. Tır tır edip söylenmesen, kan ter içinde eğlensek, son gülenin hatırına.